Sevgili seyirciler, sosyal medya uygulaması bu kez avatarla çalkalanıyor. Görüyorsunuz binlerce kişi fotoğraflarını yapay zeka ile kişiselleştiriyor. Bunu yaparken de çeşitli uygulamalar var kullanılan. Peki bu uygulamalar ne kadar güvenli? Uygulamayı kullanan kişilerin bilgileri kopyalanıyor mu acaba? Konuşacağız. Çok ilgi gördü ama işin içinde ne var? Uzmanıyla konuşacağız. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Ali Murat Kırık canlı yayınımızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pervin Hanım. Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkürler hocam. Siz de iyisiniz, enerjinizden belli. Buraya da yansıyor sesinizden.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizlerin enerjisi bize de yansıyor. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hocam ben de çok fazla görüyorum sosyal medyada avatar uygulamasını.
Evet.
Hatta yapmayan bir ben kaldım galiba. Herkesin hemen hemen bir avatar fotoğrafı var. Yapmalı mıyım ben de acaba herkes gibi? Ne dersiniz? Güvenli mi?
Ben yapmamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi birazdan zaten gerekçelerini de anlatmış olacağız.
Hı hı.
Aslına bakarsanız Pervin Hanım, bu var olan uygulama Lensa Artificial Intelligence dediğimiz yapay zeka uygulaması 2018 yılında popüler olan bir uygulama. Prisma Labs şirketi tarafından geliştirilmiş, Amerikan merkezli bir şirket. Bu şirketin yapay zeka çalışmaları yaptığını görüyoruz. Aslında çocuk gibi ona var olan bilgiyi anlatıyorsunuz, aktarıyorsunuz. O da aslında kendisini geliştiriyor Pervin Hanım. Sistem bu şekilde işliyor. Dolayısıyla sizin onu besleyebilmeniz onun kendini geliştirmesi açısından son derece önemlidir. Dolayısıyla da şirketler bu tarz fenomen unsurlara yer vererek, akımlar başlatarak aslında insanların bu sisteme dahil olmasını, fotoğraflarını yüklemesi ve böylece aslında kendileri de sosyal medya üzerinden izinsiz bir şekilde bu fotoğrafları paylaşabilir, toplayabilir ama ileride var olan işte dediğim gibi genel veri konum yönetmeliği gibi, GDPR gibi çok ciddi cezalarla karşı karşıya kalmamak adına bu uygulamaları geliştirip aslında kullanıcıların rızasını koymuş oluyorlar.
Hmm. Hmm.
Çünkü siz bu uygulamayı yüklerken biliyorsunuz aslında bir aydınlatma metni önünüze çıkar.
Evet.
Bu aydınlatma metninde de der ki efendim işte sistemi geliştirebilmek, uygulamayı geliştirebilmek adına verileriniz işlenecektir. En büyük sorun zaten buradan kaynaklı. Bunun özellikle altını çizmemiz gerekiyor efendim.
Hmm.
Bu uygulamaya yüklediğiniz farklı selfie'ler, özellikle yüzünüzün biyometrik verilerini vereceğiniz 10 ila 20 fotoğraf adedini yükleyerek sisteme kendinizi aslında dahil etmiş oluyorsunuz. Sistemde sizin biyometrik verilerinizi işleyerek az önce ifade ettiğiniz gibi Pervin Hanımcığım, sizin avatarınızı oluşturmuş oluyor. Aslında siz tabii ki avatarınızı görünce mutlu oluyorsunuz. Zaten akım haline gelmesi...
Evet, çünkü bir de o kadar güzel ki fotoğraflar gerçekten, değil mi?
İşte...
Yani olduğundan daha güzel görünüyorsun o avatarlarda. Çok karizmatik fotoğraflar gerçekten.
Zaten biliyorsunuz bunu özellikle Instagram'da da çok paylaşıldığını görüyoruz.
Evet, evet.
Instagram'da paylaşılmasının sebebi de görselliğin Instagram'da çok ön plana çıkması.
Evet.
İnsanların burada paylaşarak aslında o beğeni ve haz olgusu Ve işte sizin beyninizin salgıladığı o dopamin ister istemez bu noktada sizin burada paylaşmanıza ve dolayısıyla bunun akım haline gelerek, yani Pervin Karakullukçu paylaştı, Ali Murat Kırık olarak ben neden paylaşmayayım, benim ondan geri kalır yanım nedir diyerek aslında biz de bu akımın içerisine giriyoruz.
Evet. Evet. Tabii.
Aslında istemeyerek
Paylaşmak için zaten yaptırılıyor bu avatarlar.
kesinlikle, yani aslında burada siz mutlu olmak ve aslında bakın ben de bu akımın bir parçasıyım diyebilmek adına bunu gerçekleştiriyorsunuz. Böylece aslında bu şirketler sizin verilerinizi işliyor. Her ne kadar Pervin Hanım 24 saat sonra bu fotoğrafların silineceği ifade edilse de zaten karşı taraf, yani şirket sizden alacağını almış oluyor ve ben açıkçası
Almış. Zaten veriler işlenecektir diye o ibare var değil mi? Ama genelde biz onu okumadan, görmeden, çok dikkat etmeden tik atmış oluyoruz yani.
kesinlikle bazen diyorlar ki yani herkesin katıldığı bir akımdan ben niye zarar görmüş olabilirim ki?
Hı hı. Evet.
Geçmişte de aslında 10 Years Challenge akımı vardı.
Evet, evet, yine oldu.
Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? O da Pervin Hanım mesela, bu da benzer bir aslında uygulama.
Evet, evet.
Yani aslında bunlar parça parça bize alıştırılıyor.
Hı hı.
Yani önce biz buradan başlatıldık. Önce insanlar fotoğraflarını göndermeye başladılar o şekilde. Şimdi de artık yapay zeka tarafından sizin 10 tane 20 tane fotoğrafınız yüklenmesi ki bu uygulamanın ücretli bir uygulama olduğunu, önce deneme sürümü olduğunu söylememiz gerekiyor Pervin Hanım.
Evet, evet. Onu soracaktım. Bayağı da mali gelir sağlandı yani, değil mi? Ücretli.
Çok ciddi anlamda Pervin Hanım. Şu an baktığınızda son bir hafta içerisinde, hatta son bir hafta demeyeyim efendim, son 5 gün içerisinde aslında 1 milyondan 10 milyona kadar yüklenme sayısının çıktığını görüyoruz. Hem Google Play'de hem işte dediğim gibi Apple Store'lar üzerinden bu uygulama çok rahat bir şekilde efendim indirilebiliyor. Ama dediğim gibi ben hatta sosyal medyada bazen sizde görmedim ama birçok arkadaşımda, medya mensubu arkadaşımda gördüm. Yani siz bunu yapıyorsanız dedim, başkaları ne yapsın yani, vatandaşlar ne yapsın dedim. Sizin asıl dedim burada.
Yani aslında çok bilinçli gördüğünüz kişiler de bunu yaptı.
<laughs> Evet, kesinlikle bunu yaptığını gördüm.
Hmm.
Hani linke tıklamam diyen insanlar var ya Pervin Hanım, asla bana gelse dolandırıcılar.
Evet.
Yani bu şekilde aslında size keyif vererek sizi bir şekilde dolandırmış oluyorlar. Çünkü Pervin Hanım bu gelecekte nesnelerin internetiyle birlikte artık bütün yüzünüzün biyometrik verileri bir alışveriş merkezine girerken, bir sınav merkezine girerken ya da bir dükkana, işte evinize girerken artık biliyorsunuz parmak okuması, yüz okuması olacak.
Evet.
Bunlar çünkü bizim kişisel verilerimiz oluyor. Ama siz şimdi yüzünüzü 10 farklı açıdan bu şirkete gönderdiğiniz zaman bu şirket algoritmasını geliştiriyor. Siz onun algoritmasını beslemiş oluyorsunuz. Ama gelecekte de bu tarz işte hırsızlıklara karşı ki bugün telefonlar bile sizin parmak izlerinizi alıyor Pervin Hanım baktığınızda.
Evet. Ya da yüz tanıma sistemiyle değil mi?
Yani ne olur diyeceğiniz ya da Kesinlikle.
Güvenlik var.
Şimdi o yüz tanıma sistemi, şimdi sizin yüklediğiniz bu fotoğraflar yarın öbür gün yüz tanıma hizmeti tarafından algılanmış olacak ve dolayısıyla aslında sizin o verdiğiniz veriler yarın öbür gün dolandırıcılık ya da işte dediğim gibi hırsızlık açısından kullanılmış olacak.
Evet.
Yani aslında keyif alayım derken o fotoğraflara izin verip o veri deposuna yükleyeyim derken avatarım olsun, paylaşayım, beğeni alayım, ben de akıma uyayım derken ciddi sorunlarla, problemlerle karşı karşıya kalabileceğimizi de aslında aklımızdan çıkartmamamız gerekiyor Pervin Hanım.
Şu düşünce de oluyor genelde, yani ben sıradan bir vatandaşım, ne yapsınlar benim işte verilerimi, aman ne olacak gibi bir bakış açısı. Bu da doğru değil, değil mi hocam?
Ya kesinlikle Pervin Hanım, zaten şöyle düşünün, az önce söylediğim gibi zaten dijital teknoloji geliştikçe artık tamam.
Böyle düşünmeyelim. Son cümlemiz olsun hocam. Soruyu da sordum ama. Buyurun.
Evet, estağfurullah. Bizim verilerimiz işlenmiş oluyor. Dolayısıyla ulaşım, cihazlarımıza ulaşım artık kendi biyometrik verilerimiz ve parmak izlerimiz içerisinde olacak. Dolayısıyla bu akımlara girmeden önce iki kere düşünüp mutlaka bu tarz akımların, bir anda paylaşılan akımların altında bir şey aramak son derece önemli efendim.
Bir art niyet arayın diyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
İyi bakmayın.
Evet.
Çok teşekkürler hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum Pervin Hanım. Hoşça kalın, iyi yayınlar.
Sevgili seyirciler, doçent doktor Ali Murat Kırık canlı yayın konuğumuz oldu. Bu avatar uygulamasının aslında nasıl riskler barındırdığını anlattı. Şimdi reklama gidelim. Devam edeceğiz. Sporla döneceğiz. Ayrılmayın.